Dostlar herkese selamlar. Bugün sizlere Craftrise Stealer tanıtacağım. Yani Stealer nedir? Açıkçası açıklamasını yapayım size. Karşı taraf sizin D L L'inizi, exe'nizi çalıştırdığı zaman o exe'nin içindeki veya D L L'nin içindeki Discord tokenine, e, pardon webhook'una o Craftrise hesap bilgisinin, isminin, şifresinin yollamasıdır. Hani rattır, bir sağlayıcıdır, Stealer'dır yani bu açıkçası. Bunu da ücretsiz bir şekilde veriyoruz. Hani Discord sunucumuza giderek açıklamada bulunduracağım Discord sunucumu. Oraya gelip hani ticket açarsınız, hani webhook atarsınız. Hani yarım saat, bir saat sonra veya on dakika sonra hani şansınıza bağlı neyse amına koyayım alabilirsiniz öyle. Hemen videolara geçelim, örnek rat videolarına. Bakalım. Bakın Craftrise Dupe yazalım mı? Bakın gördüğünüz gibi dostlar böyle burada zibilyon tane yok Craftrise Dupe no fix, yok yeni, yeni dupe, Lexus M C dupe, Craftrise dupe piyası. Bunların hepsi yorumlarda, örnek şuna tıklayalım. Bakın nerede link? Bir yerde link olması lazım. Bakın. Linki kaldırmışlar. Burada bir tane exe linki olur. Siz bunu masa üstüne atıp çalıştırdığınız zaman karşı tarafın Discord sunucusuna sizin her şeyiniz gidiyor. Craftrise'ınız vesaire vesaire. Gördüğünüz gibi ben hani Stealer'ımızı tanıtalım. Video hani şeylerine geçtik. Geldik. Burada şöyle bir kodumuz var. Kaç megabayt çıkıyor? on altı nokta üç megabayt çıkıyor. Bakın burada benim şimdi kendi webhook'um var. Çalıştırdığım gibi Craftrise hesabım Discord sunucumuza düş-, düşecek. Bakın tam buraya. Excel'i çalıştırdık. Bekliyoruz biraz. Bekledik. Bakın gördüğünüz gibi sıfır bir yirmi dörtte saatte sıfır bir yirmi beş gördüğünüz gibi Craftrise hesaplarımız geldi. Bakın. İnanmayan arkadaşlar için de bir kontrol sağlayalım. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi dostlar her türlü hesaba giriyor. Bakın tekrar çalıştıralım. Tekrar çalıştırdık. Saat sıfır bir yirmi beş. Bakın sıfır bir yirmi beşte çalıştırdığımız gibi exe kapandı ve Discord sunucumuza geldi. Kanalımıza. Gördüğünüz gibi. Dostlar, e, sunucumuz böyledir. Gelip hani istediğiniz bir şekilde alabilirsiniz buradan ticket create kısmından. Hani herkese hani kullanmak isteyenlere, hani gelip de alanlara iyi kullanımlar dilerim. Allah'a emanet olun, cansınız.